Tenisçi dirseği. Adı bu olsa da sadece tenis oynayanlarda gözükmez. Uzun süre bilgisayar kullananlarda, diş hekimlerinde, boyacılarda, marangozlarda, aktif el işi yapanlarda şurada ve şuralarda ağrı ve uyuşma şeklinde kendini belli eder. Bununla ilgili size şimdi harika mobilizasyonlar göstereceğim. Hadi buyurun. 1. Radyal sinir mobilizasyonu. Elimizi bu şekilde koyduk. Çevirdik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2. Ulnar sinir mobilizasyonu. Elime aldım. Diğer elimle destekledim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Üçüncüsü median sinir mobilizasyonu. Aldım ve çevirdim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ve günde minimum 4 kez 10'ar dakika bu bölgeye buz uygulaması yapmayı da ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.